Merhaba arkadaşlar. Şimdi hastanedeyim. Babamın yanında kalıyorum, rahatsız. Hastanenin kaldığımız katında da meşguliyet odası diye bir yer buldum. Geldim, burada da böyle bir yer. Burada küçük bir kitaplığı var. Oradan baktım, kafama uyan bu kitabı buldum. Bunu da bayağı bir okuduktan sonra şöyle ortasından birisi zamanında okumuş. Kaç yıl önce bir daha okumuş, onu göstereceğim. Bir kağıt çıktı. Burada bekleyen döviz bürosunda para bozduran bir arkadaşmış. Tarih 03.7.2019, 100 dolar bozdurmuş, 567.50 lira para almış. 2019'dan bu yana. Değişikliğe bakar mısınız?